Hayatın koşuşturması bazen bizi sevdiklerimizden uzaklaştırıyor. Bu mesafe fark edilmediğinde maalesef yalnızlık ve değersizlik duygusunu oluşturuyor bizde. Ama unutmayalım ki bu mesafe kapanabilir. Dostlar, ömür sermayemiz çok kısa ve hızlı tükeniyor. Tükenirken kimi ıskaladık, kimi es geçtik, kimden uzaklaştık? Bunu sormak lazım. Sevdiklerimizden bir bir uzaklaşıyorsak bu koşuşturma bizi felakete götürüyor. Ama onları fark ettiğimiz an sevdiklerimize kaliteli bir zaman geçirmek adına gerçekten zaman ayırarak onların değerli olduğunu, onları dinleyerek onların ne yaşadıklarını, ne hissettiklerini duymak adına onlarla geçirdiğimiz her bir zaman aslında bizi de sevdiklerimizi de değersizlikten ve yalnızlıktan kurtaracaktır. İnsan yalnız yaşayamaz. Yalnız yaşamak insanı felakete götürür. Depresyona sokar ve sevdiklerinden bir bir uzaklaştırır. Hayatın koşuşturması ve dünyada ulaşmak istediklerimizin hiçbir tanesi bizimle sevdiklerimiz arasına girmemeli. Eşimizle, çocuğumuzla, anne babamızla, akrabalarımızla. Çünkü her birisine karşı sorumluluğumuz var. Es geçtiğimiz, ıskaladıklarımız yarın öbür gün bizim pişmanlıklarımız olmasın efendim.